Buraya kadar gelmişken bir Aylin Hanım'ı göreyim dedim. Yazık kimi kimsesi yok.
Hem Aylin'i kurtardığını kimse duymasın istiyorsun, hem yanından ayrılmıyorsun. Bu işte bir gariplik var, anlamıyorum sanma.
Tanışalım mı? Ben Doktor Ece. Sanırım konuşmamız gereken çok şey var. Minik çetenizi öğrendim. Üç temizlikçiler.
Ece'yi gördüm şimdi. Bunlar Aylin'le konuştular, birlik oldular yani bence.
Nasıl birlik yani?
İttifak gibi abla, şer ittifakı gibi.
Seni uyarmam lazım Levent.
Hangi konuda?
Hayriye bence sandığın kadar masum bir tip değil.
Tek seferde soracağım, sen de tek seferde cevap vereceksin.
Sorunuz neydi acaba?
Siz arkadaşınızı evlendirmek için el birliğiyle karşı komşunuzun evliliğini bitirmişsiniz, doğru mu?
Kirli Sepeti yeni bölümüyle pazar akşamı NOW'da.